Alo. Ama hala gelmediniz. Hanımefendi bakın ben kendimi eve kapattım. Sabahtan beri sizin gelmenizi bekliyorum. Mesai saatleri içinde diyorsunuz. Bekliyorum. Berkcan? O elindekiler ne öyle?
Kargom gelmiş Tuğçe abla. Kulaklık, ekran kartı falan.
Sen ne kadar şanslısın ya. Ben sabahtan beri evde kargo bekliyorum.
Kargomat varken neden bekliyorsun ki?
Kargomat ne?
Oho, dünyadan haberin yok abla senin. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Göreceğiz bakalım.
Evde kargo beklemek tarihe karışıyor. Siz hayatınızı yaşayın, kargonuz kargomat 7/24'te sizi beklesin. Siz ne zaman, nerede isterseniz.